Dört tane arsası var. Dört arsasından ikisini satıyor. Kendisine çizme alıyor. Sonra çizmelerin içinden vapur bileti çıkıyor şansına. Şu vapurla İstanbul'a gidiyor. İstanbul'da kendisine şalvar alıyor. Sonra bir tane de gömlek alıyor. Bir hırsız bunu takip ediyormuş. Parasının çok olduğunu zannediyor herhalde. Şunla bıçaklıyor Temel'i. Yazık. Temel hastaneye kaldırıyorlar. Hırsızı da polisler yakalayıp şu masanın etrafında sorguya çekiyorlar. Sonra hırsız polislerin bir silahını alıp kaçıyor. Şu yelkenliyle. Polisler de bu hırsızın peşine düşüyor. Hırsız şu iki kayıkla. Hırsız ateş ediyor. Kayıkların birini parçalıyor. Polisler suya atlıyor. Kayık batıyor. Diğerinde ateş açıyor. Kayık parçalanıyor, suya batıyor. Polisler suya atlıyor. Hikaye bitiyor. Pamuk eller cebe.